Dileriz ki bundan sonra e, cenaze törenleri olmaz, cenaze merasimleri olmaz. E, mutluluk göstergesi olan kutlama merasimleri olur. Arzumuz, dileğimiz budur. E, dilerim Kürt sorunu bir an önce çözümlenir, barış sağlanır ve buna bağlı olarak Türkiye'de e, istikrar ve refah ortamı da oluşur. Türkiye'de e, uzun yıllardan beri devletin e, çarpık yanlış politikalarından ötürü e, mağdur ve çok sıkıntılı e, yaşamak zorunda bırakılmış olan e, Kürt vatandaşlarımız da Türk vatandaşlarımız gibi ve onlar kadar e, insani değerlerine sahip çıkacak şekilde yaşayabilecekleri ortam oluşur. Bu çerçevede bakmanın yanı sıra demek ki devlet yöneticileri ve B D P taraftarları, dağda olan insanların yetkilileri, yöneticileri söz birliğiyle hareket ettiler mi? Olaysız ve e, kinsiz, nefretsiz, savaşsız ortam olabiliyor. Çok hassas olan bu cenaze ortamında sağlanmış olan birliğin, sağlanmış olan e, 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 barış e, anlayışının e, bütün alanlara hakim olmasının sağlanmasını arzu ediyor ve bu çağrımızı yineliyoruz. Sürekli olarak bunu konuştuk. Demek ki olabiliyor. Ancak cenazelerin merasimleri yerine mutluluk göstergesi olacak kutlamaların merasimlerine tanık olmak, olmak bütün halkımızın arzusu ve beklentisidir. Bu çerçevede değerlendirmekte yarar var. Ya, bu acı yalnızca B D P'nin acısı değil, Türkiye'nin acısıdır. Kardeş kavgasıdır. Kardeş kanı akıyor ve bu herkesin acısıdır. Daha önce devlet yöneticileri söylemiyorlardıysa da ben biliyorum ki içlerinde insani hissi olan her insan bu acıyı his- hissediyordu. Ben daha önce kendim görüştüğüm, birebir görüştüğüm devlet yöneticileri dağda yaşamını yitiren insanlar içinde üzüntü ve acı duyuyorlardı ama ifade edemiyorlardı. Neticede bir kardeş kavgasından ötürü yaşamını yitiren insanlar için her insan üzülür ve acıya ortak olur. Ayrıca bu acı B D P'nin değil, bütün Türkiye'nindir. Bunun da bilinmesi lazım. Yalnız ben e, devlet görevlilerini ve dağdakilerin e, yöneticilerini, B D P çevresini, herkesin bu sağduyulu davranışını, davranışlarıyla, bu olumlu davranışlarıyla halkın ne kadar olumlu yönde etkilendiğini görmelerini istiyorum. Bunun görülmesi lazım. Yani ortalığı karıştıran halk değil, halkın temsilcileridir. Halkın temsilcilerinin söylemleri daha önce halkı birbirine karşı olumsuz davranmaya yöneltiyordu. E, olumlu söylemleri de halkı birbirine karşı ve kendilerine karşı olumlu davranmaya yöneltiyor. Bunun görülmesi e, gerekiyordu. Bu görüldü. Bu demek ki olabiliyormuş. Bu çerçevede değerlendirmekte yarar var. Yani Rusya'nın son dönemlerde e, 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 son dönemlerde de Suriye muhalefetiyle görüşmeye başlaması çerçevesinde e, Rusya'nın e, artık Esed rejiminden uzaklaştığını göstermektedir. Ama İran bundan uzaklaşmamıştır. E, Eğer Gülten Kışanak e, Hanım'ın elinde herhangi bir bulgu, herhangi bir belge, herhangi bir bilgi varsa bunu da kamuoyuna açıklamasında yarar var. Ama e, Rusya'nın e, Kürtlerle bir sorunu yok. Türkiye'nin güçlenmesiyle fazla bir çelişkisi yok. İran'ın var. E, Benim duyumlarım İran'ın e, bu katliamın arkasında koordinatör olduğu yönündedir. E, o çerçevede bazı bilgilerim var ve o, o, o onların netleşmesi için bazı görüşmeler yapıyorum. E, tabii ki bunlar hep e, net e, kararlar değil, yalnız dolaşan bazı bilgilerdir. E, Gülten Hanım'ın bildiği bir şey varsa kamuoyuna açıklaması lazım. Bizim de bilmemizde yarar var. Yani şüphe mi diyor e, Gülten Kışanak Hanım?
Evet.
Ya Gülten Hanım bu, bu Rusya'nın e, konusuyla ilgili şüphe mi var diyor yoksa bilgi mi var diyor. E, bana göre yine kendilerinin daha iyi bir e, e, soruşturma e, soruşturmanın daha iyi bir sonuç vermesi için beklemelerinde yarar var. E, Rusya'nın böyle bir şey yapmış olması için sebepleri neler olabilir diye tartışmak da mümkün ama e, somut delillere inanmak lazım. E, Ben yine de koordinatörün İran e, kaynaklı olduğu yönünde bilgilerim var. Bakacağız bu e, sonuçları beklememizde yarar var. Buyurun. Yani kişiler var, devletler var. O da doğru bir deyimdir. Biz de daha önce sizinle yaptığımız görüşmelerde e, bu çerçevede konuşma yapmıştık hatırlıyorsanız. E, yani bu da sebeplerden biridir. E, doğru. Yani Türkiye'nin Suriye ortamına sürüklenmesi, geçmişteki Irak ortamına sürüklenmesi, e, Türkiye'nin istikrar ortamına kavuşmasını istemeyen, Kürtlerle barışmasını istemeyen, e, Kürtlerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile birlikte hareket etmesini istemeyen, e, e, Türkiye'nin Suriye olayında daha fazla söz sahibi, daha fazla etki sahibi olmasını istemeyen, ayrıca e, Türkiye'ye kendi e, endüstriyel ürünlerini ithal eden, yani Türkiye'ye ihraç eden, Türkiye'nin e, endüstriyel ürünlerine bağlı olduğu bazı ülkeler de Türkiye'nin bu barış ve istikrar ortamıyla, Kürtlere barışmalarıyla e, kendi endüstriyel e, imalatlarını ileri dereceye götürebileceklerini bildiklerinden bunun olmasını engellemek isteyen e, çevreler ve bu Kürt-Türk Savaşı'ndan rant sağlamaya çalışan küçük e, beyinli, dar görüşlü küçük gruplar, bireyler de tabii ki e, e, Bu, bu böylesi provokatif olayları e, yapamazlarsa da yapılmasını isterler. Yani bir, e, Kılıçdaroğlu'nun söylediği e, sebeplerden bir tanesi doğru bir tespittir. Bu çerçevede bakmakta yarar var. Ancak bugün e, Türkiye'yi yönetenler ve e, P K K ve yandaşları da çok duyarlı davranıp bu barış sürecini güçlendirmeleri gerekir. Herkese en doğru, en iyi, en yararlı, en e, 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 efektif cevap bu olur. Yani barışı e, tamamen e, istikrarlı bir şekilde, e, olumlu bir şekilde sonuçlanmasını sağlamaları gerekiyor. Beklenti budur. Bütün kötü niyetli çevrelere de cevap budur. Bunun görülmesinde yarar var. Ya kendisi bunu söylerken Demirtaş Bey bir de verileri de vermesi gerekirdi. Yani konuşmaların içeriğini de şu şu nedenden ötürü bu inanç var demesi gerekirdi. Ama bu söylemi bile çok önemlidir, çok değerlidir. Kendisi bazı bilgilere dayalı olarak bunu söylemiş olması gerekiyor. Hepimizin arzusu, amacı, beklentisi ve arayışı budur. Hepimiz bunun için çalışmalıyız. Dileriz ki barış mümkün olur ve barış sağlanmış olur. Arayışımız budur. Bay Demirtaş Bey'in de bu ifadesi bu gidişata katkı sunacağı kesindir. Çünkü kendisi bütün bir B D P'nin, P K K çevrelerinin, taraftarlarının, sempatizanlarının bu sözünden olumlu mesaj çıkaracaklarından ötürü bu söylemi bile çok önemlidir, çok olumludur ve değerlidir. Mehmet Ali Birand için ölmüş bir insan, Allah'tan rahmet dilerim. Benim hiç sevmediğim bir gazeteciydi. Ben kendisiyle birkaç kez konuşmuş, tartışmıştım. Ben kendisini, kendisini dürüst ve samimi bir gazeteci olarak bilmiyordum. Benim adıma yazılmış olan e, bir kitapta da bu not vurgulanmış ama ölmüş bir insan, Allah rahmet etsin. Bizim Türkiye'nin barış ortamına sürüklenmesi için samimi ve kararlı basın mensuplarına ihtiyacımız var. İyi günde iyi olacaklar, kötü günde sırtlarını dönecekler, kendi çıkarları için e, hareket edecekler. Öyle gazetecilik e, anlayışının son bulması gerekir. Memlekete ne gerekiyor? Halkın ne öğrenmesi gerekiyor? Ona odaklanmaları gerekiyor gazetecilerin, medya mensuplarının. Demirel güçlüyken Demirel taraftarı olacaksın. E, M H P güçlüyken M H P taraftarı olacaksın. AK Parti güçlüyken AK Parti taraftarı olacaksın. Böyle de, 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 zayıf kişilikli, zayıf e, zihniyetli insanların Türkiye'ye de halka da verebilecekleri bir yarar yok. Ama e, çok iyi tanınan bir gazetecidir. Basın e, çevreleri de kendilerine e, yakışan bir şekilde duygularını ifade etmişler. Ama ben o adamı hiç sevmiyordum. Ama yine de Allah rahmet etsin diyorum. Bu çerçevede değerlendirmekte yarar var.
Ee,
Ne oyununa benzetti? Zannedersem e, evcilik oyunları e, beş on yaşındaki çocukların işidir. E, Bay Bahçeli de hala beş on yaşındaki çocukların zihniyetiyle davranıp konuşuyor. Barış sağlanacağı zaman savaş bitecek demektir. Bu barışa giden önemli bir yoldur. Barışa gidecek bir önemli bir yolun daha çok kan getirmesini neye dayandırıyor, neye bağlıyor, bunu izah etmesi gerekir. Bir ikincisi Bay Bahçeli'nin yolu nedir? Yani sen görüş, çözüm yolu olarak ne görüyorsun? Ne tavsiye ediyorsun? Ne öneriyorsun? Bana göre bu e, barış görüşmeleri için P K K'nın silahsızlanmasının sağlanması için önemli bir yoldur. E, Kürt halkının e, kendi beklentileri olan e, temel insani haklarının edinmesi için yasal düzenlemenin yapılması için de önemli bir e, destekleyici e, adımdır. Bu çerçevede görülmesinde yarar var. Sayın Bahçeli daha fazla kan akacak, daha fazla kan aksın demekle e, kendi halkından, kendi halkına ihanet ve kendi halkına sıkıntıyı e, getirmeye çalıştığını bilmesi gerekir. Halkın verdiği vergiyle maaş alan e, bir e, devlet politikacısının, bir devlet görevlisinin, üst düzeyde bir e, e, siyasi kimliğin halkı savaşa, kan akmaya sürüklemesi ne kendisinin de bir yararı olmayacağını bilmesi, görmesi gerekir. Ayrıca kendi halkına ihanettir, aldığı maaşı hak etmemektir. Yani Bay Bahçeli, ben size soruyorum efendi, siz barış yoluna gidecek olan adımları daha fazla kan akacak yol, yolun başlangıcı olarak görüyorsanız sizin derdiniz ne? Yani siz daha fazla kan aksın mı istiyorsunuz? Savaş sürsün mü istiyorsunuz? Savaş sürsün de nereye kadar sürsün? Ha, Kürt halkını bitirilmesini mi istiyorsun, yok, istiyorsunuz? Yoksa Türkiye'nin parçalanmasını, bölünmesini, dağılmasını mı istiyorsunuz? Kürt halkı sizin oyuncağınız değil. Türk halkı da sizin oyuncağınız değil. Türk halkı da, Kürt halkı da kendileri için yararlı çalışan insanların desteklenmesi gerektiğini görecek. Karşısında duran ve savaşı, kanı isteyen insanların da e, toplumu temsil e, seviyesinden arındırılmaları ve uzaklaştırılmaları gerektiğini görecek ve e, de, e, bu anlayış da, bu e, Bay e, e, Bahçeli'nin anlayışı da sonuçta marjinlenip, marjinal, marjinalleşip çöküp gidecek. Dileğimiz o, arzumuz bu, arzumuz da bu. E, bu çerçevede değerlendiriyorum ben. Yani barış Türkiye'nin gereksinimidir. En başta Diyarbakır savaştan en çok zarar gören bir ildir. Bakınız, savaşın ilk adımları Diyarbakır'da atılmış, barışın ilk adımları Diyarbakır'da atılmış, barışın ileriye gitmesi için de gerekli adımlar Diyarbakır'da atılıyor. Diyarbakır merkezdir. Bir anlamda Diyarbakır halkı savaş sürecin, sürecinden Diyarbakır'ın bir seçim arenası alanına dönüştürülmesinden ötürü mağdurdur.
Bunun bitmesini görmeleri, bitmesine gidecek yolun adımının atılmış olmasını görmeleri kendileri için çok büyük bir mutluluktur elbette ki. Ve buna katılıyorum. Arzumuz, beklentimiz bunun barışa ulaşmasıdır ve herkesin buna katkıda bulunması gerekir. Karşı görüşlerin tamamen marjinalleşmesi gerekir. Bireysel çıkarlar peşinde olan maddi, manevi ya da pozisyon arayışı konumunda, arayışı, anlayışında olan insanların da tamamen dışlanmaları gerekir. Barışı şimdi sağlayamazsak Türkiye'de, Türkiye yıkıma gider ve Türkiye'yi yıkıma götürecek olan süreç de hem Türk vatandaşına hem Kürt vatandaşına çok daha ağır ve acı günler yaşatır. Acı günler yaşayacak olan halk artık bıktı ve bunun son bulması gerekir. Yani eğer bu barış sağlanamazsa P K K'nın yaptıklarını aşacak çok ciddi gelişmeler olur ve dünya devletleri de bunu görüyorlar. Bir, Türkiye'nin istikrar ortamına kavuşmasını istemeyen çevrelerin açıklamalarını görüyorum. Çok ilginç bir gelişme oldu. Türk devleti demek ki barışı sağlayacak. Bu konuda demek ki ciddidir. Yani böyle alay edercesine söylemlerde bulunanlar var. Ayrıca bunu ciddi olarak destekleyen özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklamalarını görüyorum. Dileriz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenler bu olayın barışa götürülmesi için malzeme olarak kullanmayı becerirler diyorlar. Yani barışı becerin diyorlar Türkiye'yi sevenler. Türkiye'yi sevmeyenler de aa bunlar bu barışı sağlayacaklar herhalde. Aman biz ne yapacağız şimdi diye panik içindeler. Dolayısıyla Diyarbakır'da ki temsilcilerin ve bireylerin duyguları e, mutluluk duygularıdır, umut duygularıdır. Bunun yıkılmaması gerekir. Aynı duyguları ben de taşıyorum. Teşekkür ediyorum sorularınız için. Sağ olun. Sağ ol canım benim. Şey gelmiş mi Yasin Bey? Peki babam benim. Benim bugün arama imkanlarım e, e, çok sınırlıdır. Dilerim Yasin bir şey vardı.
Evet.
Sağlık sorunu vardı. Onunla ilgilensinler muhakkak babam benim. E, ben tekrardan aramak isterim. E, onun üzerinde durarım. Zahit Bey'e de söyle mutlaka bu, bu arkadaşımızın sağlığıyla ilgili ilgilensinler. Olur mu babam? E, siz kapatın, başım ağrısın. Ben diğer tarafa arayacağım.